Komşumuz rahmetlik oldu. Aynı binada oturuyorduk. Onu taziyeye geldik. Allah rahmet etsin. Allah kalanlara sabır etsin. Mekanları cennet olsun.
Kahramanmaraş'ta Kurban Bayramı altı Şubat depremlerinde hayatını kaybedenlerin hüznüyle karşılandı. Bayram namazının ardından yakınlarını kaybeden vatandaşlar Kapıçam Deprem Şehitleri ve Şehir Mezarlığı'nı ziyaret ederek gözyaşları içinde dua etti. Sabah saatlerinden itibaren mezarlığa gelen aileler kabirleri temizleyip çiçek bıraktı. Mezar taşlarına dokunup gözyaşlarını tutamayan vatandaşlar bayramı sevdiklerinden ayrı geçirmenin acısını yaşadı.
Bu bizim anne zaten. Allah rahmet eylesin hepsi inşallah. Cennet-i naim inşallah abi. Bugün geldi. Hayat bu zaten.
Vallahi biz Suriyeli. Orada depremden şuradan oldu. E, açlık on sekiz oldu. Depremden gitti.
Sizin oğlunuz. Evet.
Evet.